Merhaba canım takipçilerim. Yine başka bir videoya hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bana olan desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Lütfen aşağıya beğenin, yorum yapın, abone olun, bir şeyler yapın. Şimdi yirmi Aralık iki bin yirmi bir. Hepinize sarılıyorum bu arada. Hepinizi çok seviyorum. yirmi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde e, saat gece birden girdik, başladım. Aa, kariyer ve işle ilgili çok açı var ama şanssızlık var. Olmaz. Yani bir şanssızlık, bir sıkıntı, bir problem var. Ee, bu olmuyor. İşte onun oradaki açısıyla ilgili. Sabah yediden itibaren meditasyonla ilgili güzel ama ilişkiye çok odaklayan bir açı var ve problemler var. Duygusal olarak sıkıntılar var. Gergin. Olmaz. Özellikle. Ee, saat sekiz, sekiz olmuyor. Jüpiter öyle oluyor. dokuz, on, on bir geç zaten. Hiç. Ha, on bir buçuğa bakabiliriz gerçi. Bir dakika bakacağım. on bir buçuk oluyor. on bir buçuk oluyor. on bir buçuktan on bir buçuktan saat on ikiye kadar olan dilim, hatta tam bakayım. Dakikasına kadar. Hemen. on geçe mi? Yok. on geçe değil. on ikiye kadar değil mi? Bakıyorum. on ikiye kadar herhalde. on ikiye kadar da olmuyor. Bu sefer. on bir buçuktan elli yap. elliye kadar oluyor. Çok ilginç. Çok daha hızlı gidiyor. Ee, saat e, yani yirmi Aralık iki bin yirmi bir on bir buçukla on bir elli arası iyi. on bir buçukla on bir elli arası çok iyi. Ee, kesinlikle <clears throat> burada çok şans açısı var, mutluluk açısı var, ee, kazanç var, bir sürü bir sürü pozitif etki var ve iyiye doğru bir gidişte var. Ee, kesinlikle söyleyebilirim. Hani olumlu bir etki var. Hani bakalım bundan daha da iyi bir şey var mı? Hani onu da bir inceleyelim. Hemen. Ee, belki olabilir. Bakarsınız. Şimdi saat gelelim buraya doğru. Evet. dokuz yok. Hayır. dokuzuncu eve geliyor. Mesela saat on altı.
Saat on altı özellikle işle ilgili, iş konuları ile ilgili çok şanslı olan bir saat. İş ve iş konularıyla ilgili çok şans veriyor. Çok pozitif ve çok olumlu yönde etkiliyor. Kesinlikle bak çok net ve açık bir şekilde söyleyebilirim. Çok pozitif bir etki veriyor. Tamam mı? İşle ilgili. Ee, saat on yedi eğitim konuları ile ilgili, akademik konularla ilgili kesinlikle çok pozitif ve çok şanslı bir etki veriyor. Çok pozitif. Ee, çok olumlu yönde etkiliyor. Ee, onu da söyleyebilirim. Ha, bu arada saat ee, bir dakika. iki değil. Saat bir ee, saat bir yurt dışı ile ilgili başvurular, vize ya da yurt dışına dair başvurular için çok iyi. Ve çok çok olumlu, çok pozitif yönde etkiliyor. Çok olumlu yönde etkiliyor. Kesinlikle bak yüzde yüz onu net bir şekilde söyleyeyim. Çok güzel yani. Ee, rahatlatıyor. Bir de şunu söyleyeceğim. Bugünden itibaren Kalasarpa Yoga çözüldü. Yani dün de aslında biraz açılmıştı. Çözmüştü. Bugün çok daha fazla rahatladı. Ee, Kalasarpa Yoga bütün gezegenlerin Rahu ile Ketu'nun arasında kalması aslında. Böyle bir boğulma, bir daralma etkisi veriyor. Ee, şimdi o çözüldü, o açıldı. Bugünden itibaren kendinizi daha rahat, daha özgür hissedeceksiniz. Daha hafiflemiş hissedeceksiniz. Yani geçmişe göre sonuç olarak yine bir sürü astrolojik olarak farklı şeyler var. Herkesin farklı astroloji açısından farklı yerlere geliyor. Burç yorumlarımı zaten seyrederseniz iki bin yirmi iki ve geçmiş yorumlarımı seyrederseniz daha iyi anlarsınız ama e, özellikle e, geçtiğimiz günlere göre daha iyi bir açı var. <clears throat> Şimdi saat on dokuza bir bakmak istiyorum ben. on dokuz. Aa, on dokuz güzelmiş. Bir dakika, on sekize bakacağım. Aslında on sekiz on sekiz de güzelmiş. Ee, aslında on yedi otuz. Bakalım. on yedi otuz çok daha iyi. Mesela ilişkilerle ilgili on yedi otuz falan güzel. Eğitim konularıyla ilgili de on yedi otuz aslında güzel. Ee, finansal konular, başkalarının alacak para konularıyla ilgili çok iyi değil. Ama burada mesela şanslı, güzel ve olumlu bir başlangıç veriyor. Yani uzun bir süreç ve çok olumlu ve çok pozitif yönde etkiliyor ya. Kesinlikle yani onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bir de şimdi devamlı bakayım.
Şöyle hemen yirmi ikisi. Aa, ilişkilerle ilgili saat yirmi iki otuz çok iyiymiş. İlişkilerle ilgili yirmi iki otuzda. yirmi iki de iyidir aslında. Ben direkt oraya bir atladım ama bir bakalım. yirmi iki de iyidir. yirmi iki de iyi. Hatta yirmi ikide Kraliyet Yıldızı da var. yirmi iki de güzelmiş. Çok pozitifmiş. yirmi üç. Üçe bakalım. İlişkilerle ilgili evet saat yirmi iki çok iyi. İlişkilerle ilgili bir görüşme, bir konuşma, herhangi bir şey yapacaksanız kesinlikle saat yirmi ikiyi çok tavsiye ediyorum ya. Çok pozitif, çok olumlu. Ben size söyleyeyim. Çok işle ilgili de güzel saat yirmi iki. Yani saat yirmi ikiyi bugünün en iyi saati ilan ediyorum. O kadar yani. Hani en iyi saati ilan ediyorum. yirmi Aralık iki bin yirmi bir saat yirmi iki, iki bin yirmi ikinin en iyi saati ilan ediyorum. Kesinlikle çok iyi, çok pozitif. Çok çok olumlu. Ee, saat yirmi üç otuza geldiğimiz zaman güzel, güzel. yirmi üç otuzda fena değil. yirmi üç otuzda iyi ama yirmi ikiyi tercih ederim. Ee, yirmi iki bence daha iyi ama yirmi üç otuz da güzel. Fena değil. Ee, ondan sonra güzel pozitif açılar var. Kesinlikle bakın buraları çok beğendim. Çok olumlu. Ee, bu bence bol, gerçekten bol sarı renk kullanmak lazım. Ee, bu dönemde de bol sarı, fosforlu sarı size çok iyi gelir. Evet. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler sizlerle birlikte olsun. Lütfen katıl butonumda bilgisayardan girebilirsiniz de bazı telefonlarda var. Ee, eğitimlerime bakın. Mua! Öpüyorum. Hadi sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Sizi seven bir can.